Arkadaşlar birazcık geç başladım. Bugün Builder Master. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Builder Master oynayacağız. Piramit, yani piramit galiba arkadaşlar. Bilmiyorum. Piramit yapacağız. Bir arkadaşım vardı da onunla konuşuyordum. Daha önce oynamıştık. Ben video dışı oynamıştım. Onunla böyle ne oluyor lan? Ha, tamam. Çok da büyük olmasın. Kır bakayım şunları. Builder diye bir şeydi arkadaşlar. Best Builder diye bir şeydi. İsmini bilmiyorum. Ölçüsüz bir şey mi yapsam? 4, 6, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen şöyle şöyle. Arkadaşlar Minik Ece Türk. Yani öyle bir ismi varmış. Ona tam yıldız verelim bence. İnşallah piramit doğrudur. İlk oynadığımda arkadaşlar şey yapmıştık. Roket değil ya. Rokette serverdan atmıştı. Çok 1 numara 3 yıldız mı ne? Ya söyleyemedim ya. 10 numara 5 yıldız bir tane roket yapmıştım. Server yeniden başlatıldı. Başlangıç yapamadım. Daha önce onunla yazışıyorduk. Televizyon sesi geliyorsa çok özür dilerim. Dur şunu. Zaman da kısıtlı ki. Şöyle açalım. Aklıma gelen şeyi yapıyorum. Şuraları kır. Buraları zaten hem buraya koymak için işime gerekli olacak. Neden böyle yapıyor bu ikide bir ya? Boş ver ya. Ya niye uçuyorsun sen? Deli misin nesin? Ne var yukarıda? Kır şuraları. Artık var ya. Buraya kadar bakın zaten siz. İçine dışına kadar bakın. Neden koymuyor blok?
Hı. Abi deli edecek beni var ya oyun. Zaten 1,5 dakikamız kaldı. Ortası kalacak arkadaşlar. Ama sinir ettin artık yani. Arkadaşlar siz de sinir oldunuz mu? Yorumlara yazın yani. Oh be. Hı? Minik Ece'ninki bitmiş. Sana harika vereceğim Kaan. Hemen arkadaşlar bizim de bitti. Bu kiminmiş? Arkadaşlar bunu vallahi kötü. Player plot birden. Bu zaten bir şey yapmamış. Yıkılırdı. İğrenç bir şey. Bu kimin? Minik Ece. Bu kimin? Bu pek güzel yapamamış. Biz yine de buna böyle yani idare eder diyelim. Bu arkadaşlar bir şeye benzememiş, idare eder. Her an benimki çıkabilir.
Arkadaşlar bu da bizim. İçi güzel mi bunun? İçi de aynı. Neye benziyor bu? Illuminati mi yaptı lan? Bu böyle ara sıra şey yanlışlıklar olmuş, idare eder diyelim. Arkadaşlar Ece belki kazanabilir. Bu ne? Bu piramit birazcık karmaşık olmuş. Ama güzel yapmış. Ben bunu yine de idare eder derim. Cirays. Şimdi böyle şey olmaz abicim. Altından böyle bir şey yapsa, Survivor'da olsa ben hepsini sömürürüm bunların. Bir şey bırakmam. Hemen öyle yazalım. İğrenç lan bu. Şimdi bunun arasındaki değişiklikler falan. Bu ne? Girişi güzel ha. Şöyle bir giriş var. Mezarlık yapmış, terbiyesize bak. İdare eder. Şimdi çölde ağaç olur mu? Onu güzelce söyleyeyim bana. Çölde ben hiç ağaç görmedim. Kaktüs falan gördüm. Bak bunu çok güzel yapmış. Ben de aslında böyle bir şey hayal etmiştim de zamanım yetmedi. Bu da yapamamış zaten. Zamanı biraz yetmemiş. İdare eder bu. Bu arkadaşlar bu da hiç yapamamış. Çok büyük bir şey yapmış. Bu da kötü. Çünkü ben de bu kadar bir şey yaptım. Nereden baksanız bitirdim.
Bu bak bu güzel yapmış ha. Buna şöyle ok yapabiliriz. Aa, ben içini hiç görmedim. İdare eder diyeyim en iyisi. Dışına baktım direkt. Bu ne lan böyle? Çirkinlik emrine gideni. Yazık buraya lan. Yere yazık. Bununla beraber bitti galiba. İğrenç. Franco iğrenç. Arkadaşlar sadece bir video gelecek, onu da söyleyeyim. İşte bu da iğrenç. Ya 15. olduk arkadaşlar, görüyor musunuz? Ya bu nasıl yener ya? Bu kadar çirkin olabilir mi bir yer ya? Bir yerini güzel yapmış, başka hiçbir şey yapmamış. Yok bacakları şöyle. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.